Biliyorsunuz ki yabancıların Cadılar Bayramı çok popüler ve şu anda da Cadılar Bayramı dönemi geldi ve ben de merak ettim. Dedim ki TikTok'ta nasıl Cadılar Bayramı makyajları yapmışlar. Umarım siz de merak etmişsinizdir ve bu videoya gelmişsinizdir ama video başlamadan önce hemen aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok makbule geçer. Lütfen <laughs> beni destekleyin arkadaşlar. Beğenmeyi sakın unutmayın. Bu arada bunun videosu ilginçti yani. Aa, ölü gelin. Mükemmel yapmış, inanamıyorum sana yani. Bütün detaylarıyla şu an bunu bir de nasıl başarılı olduğunu söyleyeyim. Arka fonu siyah ve bazı bölgelerini siyah kullandığı için hani sanki <laughs> yokmuş gibi görünüyor ve inanılmaz güzel olmuş yani. Şu ana kadar izlediğimizin favori makyajı. Bakalım bu ne yapacak? Bazıları o kadar yetenekli ki diyorum ki yahu siz nerede <laughs> eğitim aldınız bütün bu makyaj yapanların hepsi makyöz mü ya? Oo. Ne diyorsun sen? Ne? Neyle yaptın sen bunu ya? Altına şey mor şey boya sürmüş, üstüne de onun rengiyle taş mı yapıştırmış? Wow. Zombi makyajı. Bak biliyor musunuz arkadaşlar, Walking Dead dizisinden beri böyle zombilere karşı bir sempatim var. Zamanında da böyle hani bunun makyajlarını falan yapmışlığım vardır. Yani mükemmel duruyor bu arada, makyajı çok güzel yapmış ama bu hafif bir makyaj. Adamlar yani gerçekten festival gibi <laughs> yani düşünsenize öyle bir bayramınız var. Biliyorum çok gergin bir bayram ya. Açıkçası ben orada olsaydım bile kutlamazdım yani. Ne gerek var vücudumu strese sokmaya yani. Bu kadar gergin bir <laughs> bayramın olması. Yani eğlenceli duruyor evet ama çok gergin bence, bilmiyorum. Oy, bal kabağı yapmış. Hayır, bir sürü şey yapıyor. Favorim şu an bal kabağı. Hiç son halin cadı mı şimdi senin şu an bu? Bu halin cadıysa bilmiyorum. Bak şu bal kabağı 10 numara güzel. Bak bunu çok güzel yapmış yani. Şuradaki şu kat sanki kesilmiş mi artık neyse işte o kısmı çok güzel yapmış. <gasps> Avatar mı bu? Bu hangi şey? Avatar yapmış. Avatar filminin karakterini yapmış. Mükemmel olmamış mı ya? Lütfen aşağı düşüncelerinizi yazın. Hangisini beğendiyseniz. Şu kadının makyajı mük. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben hayatımda bu kadar güzel makyaj yapan insanı bir arada ilk defa görüyorum. Oh! Adam film setinden fırlamış gibi. Nasıl ya? Şimdi bu sadece bayram için yapılan bir makyaj mı? Abi adamlar artık üst seviye <laughs> yani. Evde oturup düşünsenize her sene makyaj yaptığınızı tabii ki geliştirir yani, anladın mı? Çok normal, şu adamın vücuduna bak, kaç saat uğraştın sen ya. Boynuz falan yapmış, helal olsun. <laughs> Cadılar Bayramı için ayağıyla ne yapıyor? Bakın arkadaşlar, eminim ki çok kolay. Bunu hepimiz evde yapabiliriz ama sonucunu bilmiyorum. Ne yapacak acaba? Şu an merak ediyorum ne yapacağını. Ne yapacak o? <gasps> Ayağı... Neyse dur, emin olmadan söylemek istemiyorum. <laughs> Aa! <laughs> Evinin abi katına asmış gibi bir şey yapmış yani. Çok yaratıcısın.
Bakalım bu ne yapıyor? Şu yüzündeki de ten rengi pembeleşti kadın. Esmerdi, pembe oldu. Ten rengi nasıl kapattın sen? Mükemmel bir makyaj olmuş bu arada. 10 üstünden 10. Ne bu? <laughs> Onu da bilmiyorum ama psikodelik bir şey yapmış yani, bayıldım. Bu bildiğin abi hani böyle müzik festivallerinde falan bir şeyler olur ya. Bu kadını oraya koy yani, bu makyajla git. Bakalım ne yapacak bu kendine. Ne bu, Groot falan mı yapacak? Ne yapacak? Yok. Ne yapıyor lan, bilmediğim bir karakter ama böyle bilmeyince kendimi kötü hissediyorum. Ne bu, Joker mi diyeceğim? <laughs> Joker'in ne alakası var da. Saçını bir an sarı görünce dedim ki Joker olabilir mi acaba, ama ağzını falan güzel yaptı. Bu arada <laughs> benim üniversite yıllarımda arkadaşımla beraber yaptığımız bir makyaj vardı. Allah'ım, aklıma o geldi şu an bu dişleri <laughs> görünce yani. Bu ne yapıyor Egyptian? Bebek mi yapacak acaba? Aa, neonlu meonlu bir şeyler. Gece parlayacak bu. Gece partisi arkadaşlar. Sonuçta gece partisi değil yani. Cadılar Bayramı dediğin şey gece <laughs> olan bir şey. Çok mantıklı tabii ki de. Şimdi ben hakim olmadığım için bu bayrama ya da bu kutladığınız şey ya, şu bakalım göz, bunları gözüne yapıştıracak. Ben şu an neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Bunlar gerçekten bu makyajla bir günü geçiriyorlar mı yani? Çok ilginç bir bayramınız <laughs> var gerçekten yani, düşündükçe tuhafıma gidiyor ama sanat olarak baktığımda gerçekten de hani kişisel <laughs> gelişim açısından da insanlara bir sürü şey katan bir bayram herhalde. Baksanız arkadaşlar, bir sürü makyaj artisti gelişiyor burada. <laughs> Hani azımsanacak gibi değil. Bu makyajlarıyla kolay kolay yapılabilecek şeyler değil ya. Kadın kendi kendini boyuyor. Mükemmelsin ablacığım. Neysen artık. Aa, bu gece parlayacak. Acaba onu da gösterecek mi ya? Şu an çok merak ediyorum. Göster. Hadi göster bize şunu. <laughs> Mükemmel olmadı mı arkadaşlar? Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz? Yeni makyajla birlikteyiz şu an. Bence bu ne yapacak acaba? Çok korkunç bir şey yapamayacak. Yani korkunç da değil ama yani yine de idareten <laughs> kullanılabilecek bir makyaj olur. Aa, bu da mı öyle gelin yapmış? Bir şey söyleyeceğim. Bakın, bu kemik çıkıntısı gibi bir yeri o kadar güzel yapmış ki az öncekinin bak komple makyajını beğendim ama bunun gözümüzü aldatması kısmına 10 üzerinden 9. Güzel olmuş ama hani mesela o kadar da etkilendiğimi söyleyemem. Daha önceki izlediğim daha iyiydi bence. Bu da mı öyle gelin yoksa? <gasps> Oo, bu ne abi? Film karakteri mi bu? Mükemmel ya. Bunu şu anda çekilen bir Hollywood filmin içine koy. Sırıtır mı? Vallahi sırıtmaz. Mükemmel olmuş. İnanamıyorum sana. Helal. Ya şu mavinin tonlamasına bak. <laughs> Bak yani mükemmel. Balık ne bu ya? Çok güzel yapmışsın. Gerçekten yani alkışlıyorum <laughs> seni. İnanılmazsın.
Aa, Pennywise.
This is in fact the
Bakalım nasıl yapacak.
Oh
Bakın bu Cadılar Bayramı konseptine uygun bir makyaj bence de. Hani ben böyle şeyler bekliyorum ama bu daha çok film karakteri oldu ama gerçi Cadılar Bayramı'nda film karakterlerini falan da yapıyorlar. <laughs> Böyle yaratıcı şeyleri gördükten sonra sanki hiç bunu yapmıyorlarmış gibime geldi.
and I forget
Bu bayağı bize nasıl yaptığını gösteriyor arkadaşlar. Tutorial bu. <laughs> Saçı çok güzel. Abi gerçekten böyle bir saçım olsa ne yapardım acaba şu an bu videoyu çekerken, düşünsenize.
That was the part that I enjoyed the most.
Saçlarım böyle falan. Gerçi şu anda ön kısmı pek farklı sayılmaz.
Oh,
Vay, bu bayağı... Bu amatör mü? Bilmiyorum, daha lensini takamıyor ama iyi makyaj yaptı bak.
I'm losing my mind.
<laughs> Kaç saat sürüyor arkadaşlar, bakar mısınız ya?
What do you think?
Sadece yüzünü boyaması eminim ki 1 saat sürdü. Bunun bu makyajı çıkarması ben diyorum ki 6 saat falandır yani, aşağısı kurtarmaz.
I literally just came downstairs and shit myself looking at my
Sonucunu o kadar merak ediyorum ki şu makyajın. Aa, hey, dişine kadar. Çok çirkinsin.
Would you like it when I
<laughs> Aa, müthiş makyajdı, beğendim. Bunu çok merak ediyorum şu an neye dönüşeceksin. Ay, bu da mı Pennywise yoksa? Ha yok canım. Bir şey söyleyeceğim. Ben o makyajla sokağa çıksam kimse <laughs> bayram olduğunu anlamaz yani. Bakalım ne yapacak. Aa, bu film güzel yapıyor bu arada. Hiçbir tekniğini bilmiyorum. Bak gerçekten şunu denemek isterdim. Hani oturup bir gün böyle evde bir karakteri. Yemin ederim Voldemort'u yapardım kendime ya. Güzel oldun. Güzel oldun. Like. <laughs> Ne yapacak sizce şu an bu? Arkadaşlar şu an lütfen aşağıya gidip eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. O kadar, o kadar önemli ki bu like. Hem de bedava ya. Sadece tıklayacaksın yani, o kadar zor değil. Bu arada kanalıma abone olmadan izleyen çok insan var. Lütfen arkadaşlar abone olun. Bakın o da paralı değil, o da ücretsiz. Ne yapacağını çok merak ettim. Vay, güzel bir dönüşüm oldu bu arada, beğendim. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Devamının gelmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz bilmiyorum. Çünkü devamının gelmesini isteseniz ne olabilir? Belki farklı, ne bileyim, korkunç makyajlar ya da farklı makyajlar olabilir. Bilmiyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak beni desteklemeyi sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda birlikte sohbet edebiliriz. Düşüncelerinizi yazın. Hoşçakalın, bay bay.